E-spora başlamadan önce öyleydi.
Babamın şirketine hangi leveldir? Bir puanlar mısınız chatte? Babamın şirketine gidiyordum. Nasıl yani ya? Nasıl yani ya? Nasıl babanın şirketine gidiyorsun kardeşim sen? Ben hayatım boyunca babamın şirketi diye bir şey diyemedim amına koyayım. Böyle bir şeyim var ya. Allah Allah.
Ailemden hiçbir destek alamadım ilk başlarda. Arkadaşlarım ve yeteneğimin olduğunu fark etti. Beni destekledi. Ondan sonra ben de ilerletmeye çalıştım. Babam ama çok kızıyordu. Özellikle yani kendi mesleğimi işte gel oğlum öğren. İşler yoluna koyulmaya başladığı zaman da bizim Avrupa'ya çıktığımız zaman yani beni artık yeteneğimi gördü.
<laughs> Bak.
Maçları falan izlemeye başladı. Gecenin birinde falan. Abi bu çocuk ne yapıyor yani merak ediyor doğal olarak babası sonuçta.
Hangi sitelere gidiyor kardeşim bu çocuk telefonla?
Oynamaya başlayınca, başarı göstermeye başlayınca baba dedim bak başarı yapıyoruz. İzlesen de link atıyorum izliyor. İşte benim adımı duyunca böyle gururlanıyordu, böyle
Link. Aga be, babama bir link yollayamadım bak, Allah'ım nasip et. Babamla linkleştiğimizi düşünsenize. O link atıyor mu?
görüyordum. Benim daha çok oynama isteğim geliyordu.
Sylas kör gibi konuşuyor, yukarıya bakıyor. Heyecanlanıyor çünkü. Şu Sylas aşırı heyecanlı bir çocuk. Yani utanma da diyebilir. Utanıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Normal doğal olduğu ortamdayken aman Allah'ım, ama böyle bir kamera karşısında falan aşırı heyecanlanıyor. Aşırı utanıyor yani. O da tatlılığından. Şafak öyle hem başarı yapıyor hem de şampiyonluk. Nasıl şampiyonluk?
S2G'den önce çok iyi başarılar elde etmiştim takımımla.
Piçe bak, Bestücü'den önce çok... Na, sanki bize etmiyorsun. Allah Allah. Bizden öncesi ve bizden sonrası varmış gibi.
Ama sadece yakın yakın hissetmiyordum kendimi takım arkadaşlarıma.
Raportaj.
Bunu onlara da belirttim.
Sylas çekingen değil ya.
Sonra Barış abi var.
Yo yo. Çekingen değil.
Barış'ı herkesin bildiği zaten. O beni buldu. İşte Discord'a çekti. Dedi Sylas böyle böyle durumlarım varmış falan. Ben yardımcı olabilirim sana dedi. Bana yardımcı oldu. Ben de Barış abiyle birlikte yoluma devam etmek istedim. Ya Barış'ı şimdi üç kelimede anlatılamaz yani. Fazla iyi özelliği var.
Heyecanlanıyor.
Barış'ı anlatılmaz yaşanır diyeyim yani. Öyle diyeyim. Üç kelimede çünkü imkansız anlatılması. Mümkün değil. Ya takımın oyuncularını şimdi tek tek açıklayayım. Rip7 benim nereden baksanız bir 3 sene olacak. 3 senedir oyun oynadığım bir insan. Kalse ortama çok ayak uydurabilen bir karakteri var. Onu fark ettik.
Kase'nin karakteri yok kardeşim. Kase karaktersiz. <laughs> Ay. Vallahi çocuğum gibi seviniyorum ya. Harbiden sanki çocuklarım anasını satayım seviniyorum cidden. Yani kendileri başarsın vallahi. Biz arkalarında gerekse gizli kalalım, anladın? Ama kendileri başarsın.
Timber sadece biraz böyle sıkıntı içerisindeydi ama o da yavaş yavaş düzeliyor.
Hak ediyorlar çünkü. Harbiden hak ediyor. Takımdaki her oyuncu hak ediyor.
Başarılı yani şu an PMPL ikinci sezonda zaten ilk hafta büyük bir çıkış gösterdiğimizi düşünüyorum.
Timber, Kase, Rip hepsi hak ediyor.
Takım gayet oturdu yani bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Benim favori oyuncum derseniz ben yani yakın temasta daha fazla zevk aldığım için Rise derim büyük ihtimalle. Çok beğeniyorum yani.
Rise.
Eğimici de iyi. Onun buradan şey poflanması fazla.
Mesela bu ya zaten takımda takım sahibi diyemiyorum artık. Şu Şafak'a devrettik anasını satayım takımı. Zaten takımda çok biz böyle biraz daha sempatik geliyoruz millete. Elimden geldiği kadarıyla bütün e-sporcularla iyi anlaşmaya çalışıyorum. Çünkü bizim çocukların arkadaşları yani baktığında onlar da değerli oyuncular. Hepsi iyi çocuklar. Ama <laughs> dile bak. Ama ya şu çocuğa da mesela atıp tutmazsın ya. Bu çocukla kavgaya girmezsin mesela. Bizim takımdaki hiçbir çocukla yapmazsın. Takımı oynasın diye aldık. Takımın hepsi mizahşör çıktı anasını satayım ya. Böyle bir şey olamaz yani. Takımın stand-up şovu çıktı anasını satayım.
Ben bir tık geri çekildim çünkü tecrübeliyim. Takımda en tecrübeli benim doğal olarak. Tek dünya şampiyonasına gittim Avrupa'da.
Şafak'a kilitledik arkadaşlar. Takımın bütün işlerini Şafak'a kilitledik. Ben benim üzerime düşeni yapıyorum. Takım benim değil derken takım bizim yani hepimizin. Siz de katıyorum. Herkesin yani takım. Takım onun bunun cardın curdun değil. S2G bize çok soruldu bu soru. Yani S2G şey diye düşünülüyor. Bir anlık hevesi yok kardeşim. Biz bir anlık hevesle açmadık bu takımı. Çok daha güzel yerlere de gelecek.
Birçok başarılarımız falan var. Ben bir tık geri çektim kendimi. O üçü full böyle kendi bildikleri oyunu oynamaya devam ettiler. Sonra benle birlikte oyun stillerini tamamlayınca da çok iyi bir takım olduk.
Böyleydi bu arada.
Ya Solkay'a bir şey demek isterdim de onu zaten yani canından bezmiştir diye düşünüyorum.
Tamamıyla böyleydi bu arada.
Tava falan yedi artık, o iş geçti. Rise'ı hedefimde şu an. Bir de Frozen X, bir de Beast X. O üçü. Aynen o üçü hedefte şu an. Beklesinler sadece. Onları da oyundan bezdireceğim.
Ulan Soul'u üzüldüm ya. Hep bir şanssızlıktan gidiyor ya.
Ya Hatay yaşanmak değil, gezmek, tozmak, özellikle yemeği. Yani İstanbul'da ben hiçbir şeyden tat, zevk alamıyorum ama Hatay'da mükemmel yani. Kesinlikle herkese bir gün gidip orada sadece bir döner bile olsa yemesini tercih ediyorum.
Döner. Döner mi? Harbiden dönmez. Dönerse tavuk döner.
Ya bir genel menajerimiz var Şafak abi. Sağ olsun bu aralar özellikle aşırı derecede ilgileniyor bizle. Çok yardımı dokunuyor hem moral olarak hem maddi olarak. Bir de Bonnie menajerimiz var. O da bize çok ilgileniyor.
Bonnie.
Eve falan yemek falan yapıyor bazen. Yani yanımızda
Vallahi Bonnie'nin de hakkını ödeyemeyiz ya. Bonnie de takım için çok uğraşıyor harbiden. Yani arka planda gözüküyorlar aslında ama harbiden uğraşıyorlar. Yani takımın motivesi, oynayışı, girecekleri turnuvalar, nerede nasıl davranmaları gerekiyor. Mesela bizim takım çok muhabbete girmiyor. Mesela bir olay olduğunda ben de girmiyorum. Şafak değil mi? Bonnie'yi salıyoruz önden. Bonnie zaten ayaklı makina. M249'u düşün. 150 mermi değil.
Eğitim alanındasın ama mermi bitmiyor. Ta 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 ta. Bütün gün darıyor yani milleti. Anladın mı? Öyle bir kral yani o da. Arka planda çok fazla iş yapıyor Sevinç bu arada ya. Yani öyle söyleyeyim. Aslında CEO Şafak gibi gözüküyor ama değil aslında. Değil. <laughs> Yani asıl o ya, ama tam menajerlik mantığını alabiliyor, evet. Bonnie tam menajerlik mantığını alabiliyor.
Olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bütün takım, özel Barış'ı, herkes adına konuşuyorum burada. Zor durumumda bana zor zamanlar geçiriyordum bir ara, söylemiştim zaten. O ara çok güzel mesajlar almıştım. Bu beni çok olumlu yönde etkiledi.
Bundan bahsediyor.
Oyunum olsun, şeyim, modum olsun falan. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Aga güzel, güzel video, güzel video. Güzel kardeşim, güzel. Burada ben size bir yorum göstereceğim. Bekleyin. Bu kim sizce? Kesin babasıdır. Ne demek ailem bana destek olmadı? Ben hep oyna demedim bile. Bir dakika bakayım. Babası mıydı bu? Aynen. Bakmayın burada bir abone olduğuna. Burada bir abone olduğuna bakmayın. Bu kardeşi, babası buradan yazıyor. Bu böyledir. Barış özel harekat üyesi mi? Ebesinin nikahı. Bunlar bu. <laughs> Nasıl lan baban sana destek çıkmadı? Şerefsiz.